Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli Başkanım, Şanlıurfalılar bana özellikle diyorlar ki Meclis Başkanı'na şu soruyu sorur musunuz? Şimdi ben Şanlıurfalılar adına bu sorularımı size soruyorum. Şanlıurfa'nın sorunları: işsizlik sorunu var, istihdam sorunu var, torpil kayırmacılık sorunu var, mevsimlik tarım işçilerin sorunu var, elektrik sorunu var, tarımda DEDAŞ sorunu var, sağlık sorunu var, ulaşım sorunu var, eğitim sorunu var, temiz içme su sorunu var, Suriyeliler sorunu var, turizm tanıtım sorunu var, çevre sorunu var, altyapı çöp toplama kanalizasyon sorunu var, tarımsal sulama sorunu var, uyuşturucu sorunu var, afete hazırlık sorunları var, İş bilmez yöneticilerin sorunu var. Siz meclis başkan vekilim olarak Şanlıurfa'ya mesaj verir misiniz? Bu sorunlar nasıl çözülecek?
Vereyim Sayın Tanal, sizi ve bütün Urfalı hemşerilerimi tenzih ederek söylüyorum. Teşbihte hata olmaz. Davacının ahmakı derdini mübaşiri anlatırmış. Ali Fazıl Kasap, buyurun.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, teşekkürler.